Dünya Oto Haber Kıbrıs Cenevre Özel programını sunar.
Cumhuriyetçi Türk Partisi Genel Başkanı Sayın Tufan Erhürman'la birlikteyiz ve uzun bir aradan sonra Cenevre'de iki lider yeniden bir arada ve geniş bir heyetle Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nden siyasiler de burada. Öncelikle bu Cenevre sürecini, burada geçirilecek olan yaklaşık 16-17 saati nasıl değerlendiriyorsunuz? Onunla başlayalım. Sonra detaylara girelim.
Şimdi tabii detaylara girince ayrıntılarını konuşuruz ama yani dünyada bu kadar sorunun içerisinde bunlar yaşanırken burada toplanılıyor olmasının kendi başına önemli bir şey olduğunu ben düşündüğümü hep söyledim. Çünkü Sayın Guterres de burada, sadece iki lider değil, Sayın Guterres de burada, üç garantör ülke burada ve gerek Sayın Guterres'in başındaki konulara baktığımızda, dünyadaki konulara, gerekse üç önemli garantör ülkenin şu anda uğraşmak zorunda olduğu konulara baktığımızda Kıbrıs sorununu tam da böyle bir dönemin içerisinde bir mesele olarak Cenevre'de ele alıyor olmaları bu konuya atfedilen önemi bir kere gösteriyor. İkincisi, uzun bir diyalogsuzluk dönemi geçti ve o diyalogsuzluk döneminin bize herhangi bir şey kazandırdığını, yani bize derken illaki sadece Kıbrıslı Türklere değil, Kıbrıslı Rumlara da, bölge ülkelerine de, bölgeye de herhangi bir şey kazandırdığını söylemek mümkün değil. Dolayısıyla diyaloğun hangi düzeyde olursa olsun başlaması ya da devam etmesi, o da kendi başına önemli olan şeylerden biri. Dolayısıyla önemini çok degrade etmeyi anlamlı bulmam bu sürecin. Ama hak ettiğinden fazla önem atfetmek de kendi içinde doğru değil. En azından genel anlamda beklentilere baktığınızda bugün yapılacak görüşmelerden ve yarın yapılacak görüşmelerden sonra yeni bir resmi çözüm sürecinin başlaması gibi bir beklenti çok abartılı bir beklenti gibi görülüyor.
Tabii,
Buradan çözüm çıkması falan zaten söz konusu değil.
ya öyle bir beklenti yok ama tabii Birleşmiş Milletler'in takınacağı tavır son derece önemli. Türkiye'nin tavrı son derece önemli ki ben aslında süreci değiştirecek olan tavrın ancak Türkiye tarafından ortaya konabileceğini düşünüyorum. Yazdığımda söyledim de ben bu konuda sizin de görüşlerinizi merak ediyorum açıkçası. BM ile başlayalım, Türkiye'yle devam
Yani şöyle söyleyeyim, tabii ki Türkiye daha önceki dönemlerde yaptığı hamlelerle de bu tip beklentinin çok yüksek olmadığı süreçlerde yol ayrımları yaratma yeteneğine sahip oldu. Bu dönemde daha da güçlü bir şekilde öyle. Ama sadece Türkiye'nin üzerine beklentiyi yığmayı da çok doğru bulmam. Sayın Hristodulidis de burada aslında eğer arzu ederse, gerçekten söylediği kadar çözüm arzusu içerisindeyse ray değiştiren hareketler yapma olanağına sahiptir diye düşünüyorum. Ama şuradan konuşuyorum. Yani dediğim gibi bugün ve yarın gerçekleşecek şeylerden yeni bir resmi müzakere süreci başlaması beklentisi bende sıfır. Bu böyle olduğu için söylüyorum bunu. Dolayısıyla bu böyleyse, yani resmi bir müzakere sürecinin başlama olasılığı bu kadar düşükse benim söylediğim kadar, o zaman buradaki temel misyon, eğer iyi niyet gösterilecekse, bir çözüm ikliminin oluşturulmasına çalışma misyonudur. O çözüm ikliminin oluşması meselesi de elbette masada işin içeriğine, yani çözümün içeriğine girme değil, o çözümün etrafındaki olumlu hava yaratacak, olumlu atmosfer yaratacak konulara girme noktasıdır diye düşünüyorum. Elbette şu yapılmalıydı ve yapılacağını zannetmiyorum ama ben olsaydım yapardım diyeceğim şey şu. Bir kere Sayın Hristodulidis'in pozisyonunun bir sorgulanması gerekiyor. Yani mesela birçok açıdan aslında.
Hangi açıdan?
Mesela Crans-Montana'da kaldığım yerden devam etmek istiyorum cümlesi bir sorgulanmalı. Neden Crans-Montana'da masadan kalkılmıştı o zaman, madem ki Crans-Montana'da kalınan yer bu kadar önemliydi? Bunun sorgulanması lazım.
Evet.
Mesela ısrarla Crans-Montana'da kalındığı yerden devam edilmeli derken Crans-Montana sonrası gerçekleşen Berlin bilinçli olarak mı dışarıda bırakılıyor? Bunun bir sorgulanması gerekiyor. Hep bizim vurguladığımız siyasi eşitlik ama dönüşümlü başkanlığı ve one favorable vote'u içerecek şekilde siyasi eşitlik konusundaki düşüncelerinin sorgulanması gerekiyor. Sayın Guterres'in Crans-Montana'dan sonra yaptığı açıklamadaki o zaman sınırlaması olan ve result oriented, çözüm odaklı olan yaklaşım konusunda ne düşünüp düşünmediğinin sorgulanması gerekiyor. Gene Kıbrıs Rum tarafı masadan kalkarsa o zaman statükoya geri mi dönülecek, böyle mi düşünüyor? Bunun sorgulanması gerekiyor. Bunlar madem ki gayri resmi bir toplantı, soru sormak serbest. Dolayısıyla o sorularla bir kere bu alanların açılması gerekiyor bence. Ama bu alanlara girileceğini, Sayın Tatar'ın bu alanlara gireceğini düşünüyor muyum derseniz düşünmüyorum.
Yani ben iki devlet, <clears throat> iki ayrı devlet politikasını anlatmaya gidiyorum dedi.
Yani anlatılmasına,
Sizin bu konuda bir takım eleştirileriniz, endişeleriniz var.
yani anlatılacak olan şeyin bugüne kadar anlatılandan çok farklı bir şey olacağını herhalde hiçbirimiz düşünmüyoruz. Eğer hiçbir farkı yoksa böyle kısa süreli ve kompakt bir toplantının bununla geçirilmesini çok anlamlı bulmuyorum. Kıbrıs Türk tarafı olarak o zaman eğer demin söylediklerim yapılmayacaksa hele esas üstünde odaklanılması gereken nokta bence o çözüm iklimi dediğim noktadır. Yani mesela elektrik konusundaki işbirliği, gerek bugün Avrupa Birliği projesi olarak ara bölgede konuşulan konu, Gerekse o Great Sea Interconnector meselesi masaya getirilebilir. Bu çözüm iklimine yardımcı olacak bir işbirliğidir denilebilir. Şimdi tabii yeni kapılar meselesi tabii ki gündeme gelebilir.
Yeni kapılar mesela iki lider döneminde
Onun dışında bu Hindistan'dan gelen ticaret yolu meselesi, çünkü biliyorsun 3 gün önce sevgili Hüseyin 3 Dışişleri Bakanı İsrail, Yunanistan, Güney Kıbrıs toplandılar ve bu Great Sea Interconnector ve özellikle Hindistan'dan gelen ticaret yolu koridoru meselesini konuştular. Bunlar gündeme gelebilir ve Sayın Genel Sekreter'e şu mesaj iletilebilir. Yani bizim bir çözüm iklimine ihtiyacımız var. Şu anda çözüm açısından kendisinin temsilcisinin de tespit ettiği gibi var olan iki lider arasında ortak bir zemin olmadığı son derece açık. Dolayısıyla madem ki ortak bir zemin an itibariyle yok, o zaman çözüm ikliminin, o iyi niyet atmosferinin oluşması için neler yapılabilir meselesinin Sayın Genel Sekreter huzurunda açılması son derece önemli olur diye düşünüyorum. Ve eğer öyle bir şey olursa o iklimin yaratılması anlamında bu diyalog sürecinin de devam etmesi gerekir. Ha tabii ki bizim arzumuz bir an önce resmi müzakere masasının ama doğru zeminde ya doğru metodolojiyle oluşturulmasıdır. Bunun yapılabilmesi de benim demin bu sorular sorulmalıdır dediğim yerden geçer.
bunları aktardınız mı?
Tabii Sayın Tatar'la Lefkoşa'da yaptığımız görüşmede de bütün bunları aktardık ama tabii ki kendi pozisyonlarını kendileri belirleyecekler. Ona ilişkin bir beklentim olmadığı için de o çözüm iklimi kavramının üzerinde özel olarak durdum ben Cumhuriyetçi Türk Partisi adına ve bu iklimin Sayın Guterres'in önünde tartışmaya açılmasının son derece önemli olduğunu düşünüyorum. Bir şeyler yap. Sayın Guterres de demişti ya, Cenevre'ye gitmeden önce hiç olmazsa Haspolat kapısını açın. Maalesef şu anki iki lider bir Haspolat kapısını açma meselesini dahi kendi aralarında halledemediler. O bile bir anlamda Cenevre'ye kaldı. Bilmiyorum burada konuşulup da halledilmesi meselesi gündeme gelebilir mi? Haspolat, Luricina diye konuşuluyordu. Ve halledilebilir bir meseleydi. İki taraf açısından da öyle çok büyük bir hadise değil. Ama onun bile buraya kalmış olması aslında işte Sayın Genel Sekreter'i de memnun eden bir şey değildir diye düşünüyorum. Dediğim gibi olması gereken aslında bana göre Sayın Hristodulidis, madem ki de gayri resmi bir toplantıdır bu, zaten resmi bir müzakere sürecine geçilmeyecek. Dolayısıyla herkes birbirine samimiyet testi olan soruları sorma olanağına sahiptir. Bu soruların sorulması bana göre gerekir. Bu sorular sorulacaksa bunları ek olarak demin bahsettiğim çerçevede çözüm iklimi konuşulmalı. Bu sorular sorulmayacaksa en azından çözüm iklimi gündeme getirilmeli. Şunu bilmek durumundayız. Bu toplantı aslında şeydir, gayri resmi bir toplantıdır, bir diyalog ortamıdır, uzun bir aradan sonra oluşmuş bir diyalog ortamıdır. Dolayısıyla aslında dünü yarına bağlayan bir geçiş noktasıdır bu. Ve buradan çözüm iklimi üzerine bir iki pozitif mesajla birlikte diyaloğun devamı sonucunun çıkması olabilecek en iyi sonuç gibi görünüyor. Şimdi daha iyisi görünmüyor. Tabii üzücü şeylerden biri sevgili Hüseyin, biraz da özelden de gidersek, Gene geldik bu otele. Çok iyi hatırlarsın. 2017'de gene bu oteldeydik. Yanlış hatırlamıyorsam 2021'de gene buradaydık. Yani ben 54 yaşındayım, 55 sayılırım artık. Yani 2017, 8 yıl önce, 8 yıl önce geldik, 4 yıl önce geldik.
Evet.
Bugün gene geldik bu otele, aynı otelde, aynı ortamın içerisindeyiz. Artık şunu düşünmek gerekiyor.
Farklı şeyler konuşmuyoruz.
Yani çocuklarımız da mı gelecekte bu otelde kalacak? Artık yani bu meselenin bir biçimde halledilmesi gerektiği çok açık. An itibariyle de resmi müzakereye geçilecekse bunun iki toplumlu iki bölgeli siyasi eşitliğe dayalı federasyon modeli üzerinden ancak olabileceği gene herkesin malumu. Ama bu gayri resmi bir toplantıdır. Tekrar tekrar vurguluyorum. Dolayısıyla resmi toplantının çerçevesiyle bağlı değil. O nedenle girişimin bir kere herkes iyi niyetini gösterecek, cevapları versin. Herkes pozisyonunun samimiyetle ne kadar bağdaştığını bir biçimde Sayın Genel Sekreterim ve garantör ülkelerinin önünde ortaya koysun. Bir de herkes bir çözüm iklimi oluşturmak istiyor mu burada? Bu anlamda samimi mi? Bunu da test edecek açılımların dediğim gibi yapılması lazım.
İki lider ve Birleşmiş Milletler dışında Yunanistan, İngiltere ve Türkiye'de burada. Garantör ülkelere bir misyon biçiyor musunuz?
Yani garantör bence izleyici pozisyonda değildirler.
İzleyici pozisyonundan çıkıp
Zaten yani Türkiye ile Yunanistan bir süredir görüşüyor. Bu görüşmelerde elbette Kıbrıs sorunu ana konu olarak ele alınmadı. Ama konuşulan bütün konular bir şekilde Kıbrıs sorunu etrafından geçiyor. Ya enerji dediniz mi buradan geçiyor. Deniz yetki alanları dediniz mi buradan geçiyor. Güvenlik dediniz mi buradan geçiyor.
AB müzakereleri dahil, evet.
AB müzakere dediniz mi buradan geçiyor. Dolayısıyla yani söylemediler ama görüşüyorlar anlamında söylemiyorum ama görüştükleri her konunun bir biçimde Kıbrıs sorununa ilintilenen bir tarafı olduğunu zaten biliyorlar. Dolayısıyla hele bugün Avrupa'nın ihtiyaçları, özellikle güvenlik açısından ortaya çıkan ihtiyaçları Sayın Trump'ın seçilmesinden sonra Türkiye-Avrupa Birliği ilişkilerinde ve genel olarak Türkiye-Avrupa ilişkilerinde bir önem artışı ortaya koydu. Bu da herkesin malumu. Demin sözünü ettiğim Hindistan'dan gelen ticaret koridoru meselesi Türkiye'nin G20'de 2023'te bizim dışarıda olduğumuz bir koridor tasarlanamaz demesiyle aslında Türkiye açısından önemi ortaya konulmuş olan bir şey. İsrail, Yunanistan, Güney Kıbrıs yakınlaşmasının aslında Türkiye'yi dışlama üzerinden bölgede şekillendiği herkesin malumu. Dolayısıyla garantör, evet, yani bizim herkesin, bu bölgedeki herkesin aslında arzusu nedir ya da ne olmalıdır?
Uzlaşı değil, çatışma konuları.
Bir istikrarın bu bölgede sağlanması, kalıcı barışın sağlanması, bu ekonomik anlamda bu bölgedeki her ülke için bugün bulunduğu noktanın çok daha üstüne çıkması anlamına geliyor. Dolayısıyla masada otururlarken, yani bu akşamki yemekte ya da yarınki toplantılarda bunların bu açıklıkta ele alınacağını düşündüğümden değil. Ama biliyorsun bu masaların hep etrafında bir diplomasi de yürür. O diplomasi çerçevesinde bunların da ele alınmasının Kıbrıs sorununun çözümü açısından da son derece önemli olduğunu düşünüyorum.
İki devletli çözüm önerisi Kıbrıs Türk tarafının Gerçekçi buluyor musunuz? Yani Cumhuriyet Türk Partisi açısından.
Yani defalarca söyledik, yani gerçekçi şöyle değil. Yani bir kere resmi müzakere masası kurulacaksa hep şunu söylüyorum, yani iyi anlaşılsın diye söylüyorum. Yani kimileri diyor ya bağlayıcı değildir Güvenlik Konseyi kararları falan filan. Çok açık söylüyorum. Güvenlik Konseyi kararları elbette Kıbrıslı Türkler açısından, Kıbrıs Rumlar açısından, bilmem ne açısından şöyle diyebilirsiniz. Ben beğenmedim bu Güvenlik Konseyi kararını. Bu benim için bağlayıcı değil. Ben bunu reddediyorum falan diyebilirsiniz. Ama değişmeyen bir gerçeklik var. Herhalde bunu kimse reddedemez. Birleşmiş Milletler Genel Sekreteri ben Güvenlik Konseyi kararlarıyla bağlayıcı değilim diyemeyecek olan başta gelen kişidir.
Evet.
Dolayısıyla Birleşmiş Milletler Genel Sekreteri başkanlığında toplanacak herhangi bir resmi toplantıda Güvenlik Konseyi kararlarında çizilen çerçevenin dışında bir şeyin konuşulamayacağı da herkesin malumudur. Dolayısıyla iki devlet diye bir şeyi eğer farklı tanımlamıyorsanız BM Genel Sekreteri kendinin başkanlık ettiği bir masada, resmi müzakere masasında görüştüremez. Ha başka bir tanımlama getirdiyseniz, yani şuysa konuşulan şey ki onu da hep söylüyorum, iki kurucu devlet olacak. Bu iki kurucu devlet aslında normal bir devlet yapısının önemli yetkilerinin hepsini kendilerine hasredecek. Bu kurucu devletlerin kendi yetkilerini kullanması sırasında başka herhangi birinin müdahale hakkı hiçbir şekilde olmayacak. Yani egemence kullanacaklar kendi yetkilerini. Ama belli konularda evet bunlar bir mekanizma kuracaklar ve orada o konularda ancak birlikte karar alabilecekler.
Yani merkezi zayıf, kanatları güçlü diye konuşulan, evet.
Yani işte loose federation diye konuşulan, gevşek federasyon diye konuşulan bir şeyi tanımlayan ve adını koymayan bir şeyi masaya getirmeye karar verirseniz, Sayın Genel Sekreter BM Güvenlik Konseyi kararına aykırı değildir bu. Tabii ki bunu görüşebilirim diyebilir. Dolayısıyla onu nasıl formüle ettiğinizle ilgilidir. İsimlere çok da takılmanın anlamı olmayabilir ama bana sorarsanız bu tanımladığım mekanizma, senin demin dediğin gibi loose federation dediğimiz, gevşek federasyon dediğimiz mekanizmadır. Ve bir şeyin altını çizmek istiyorum. Ben hala şu anlamda tatmin olmuş değilim. Yani Türkiye Cumhuriyeti ya da Kıbrıs Türk tarafı gerçekten deniz yetki alanları gibi, hidrokarbonlar gibi, güvenlik gibi, enerji gibi, ticaret yolları gibi konuları sadece Rum tarafı kendi kendine karar alabilsin istiyor mu gerçekten? Yani iki devlet formülü bir de bu demektir. Yani mesela hidrokarbonlar güneyden çıktı. Biz kuzeydeki devletiz, dolayısıyla hidrokarbonlar üzerinde hak iddia etmiyoruz gibi bir yaklaşım söz konusu olabilir mi? Ben kendi adıma böyle bir şeyi kabul etmem. Ben kendi adıma nereden çıkarsa çıksın, bu adanın neresinden çıkarsa çıksın, hidrokarbonlar üzerinde ben de ortağım. Baf'ta da çıksa bir şey, orada da ortağım. Veya bir enterkonnekte sistem kurulacaksa ben onun içindeyim. Çünkü ben bu adanın iki eşit kurucu ortağından biriyim ve kimse de bunu hiçbir hamleyle değiştiremez deme noktasındayım. Ha ben böyle diyorum da iki devlet diyenler Gerçekten hidrokarbondan vazgeçtiler mi, enerjiden vazgeçtiler mi, güvenlikten vazgeçtiler mi? Dahası Kıbrıs Rum tarafının AB üyesi, BM üyesi statüsünü kullanarak bu konularda bizi de dahil eden ama bizi karar alma süreçlerine katmayan bir biçimde adeta bizi de kapsayan bir egemenliği kullanması noktasında kendilerini rahat mı hissediyorlar? Bu olması gereken mi? Ben bunların böyle olmadığı kanaatindeyim. Dolayısıyla eğer resmi bir müzakere masası kurulacaksa, iki devlet üzerinden de konuşacaksanız demin tanımladığım formülasyon içerisinde tanımlamak durumundasınız. O formülasyonun da literatürdeki adı dediğim gibi gevşek federasyondur.
Evet, peki son olarak buradaki toplantılarda kendinize, partinize nasıl bir misyon belirlediniz?
Valla biz bugünden itibaren tabii Güney Kıbrıs'taki muhataplarımızla da görüşmeye başlayacağız. Yani henüz o randevuları ayarlamadık. Buralarda başka uluslararası diplomatlar da var. Onlarla da görüşeceğiz. Bu akşam zaten biliyorsunuz bir geniş heyet toplantısı var. Orada da yer alacağız. Bu düşüncelerimiz çerçevesinde sürece katkı koyabileceğimiz alanlar açılırsa da bu sürece katkı koymaya elimizden gelen en yüksek çabayı göstererek devam edeceğiz.
Evet, çok teşekkür ediyorum ben size.
Ben teşekkür ederim.
Cumhuriyet Türk Partisi Genel Başkanı Sayın Tufan Erhürman'ı ağırladık. Yeni bir canlı yayında görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.
Dünya Oto Haber Kıbrıs Cenevre Özel programını sundu.